Evet, 11 ayın sultanı Ramazan geldi. İlk teravih bu akşam kılınacak. Peki rahmet ve bereket ayı Ramazan nasıl geçirilmeli? İşte en hayırlı ayda yapılması gerekenler.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Ramazan geldiği zaman cennet kapıları sonuna kadar açılır. Cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincire vurulur.
İlk teravih, ilk sahur. 11 ayın sultanı Ramazan bu gece başlıyor.
Ramazan ayı demek maneviyat demek, yani bereket demek. Gördüğünüz hemen yağmur bile başladı. Yağmur bereketiyle geldi Ramazan. İnşallah güzel bir Ramazan geçiririz.
11 ayın sultanı Ramazan geldi. Müslüman alemi için paylaşma ve günahlardan arınma ayı bu ay. Peki müminler bu kutsal ayı nasıl geçirmeli?
Oruç tutacağız, namaz kılacağız, ibadetimi yapacağız yani. Ne yapalım? Bak Kur'an kitabı aldım.
Bol bol okuyacağız.
Evet, herkese dua edeceğim.
Namazı ve Kur'an'ı çoğaltmak lazım. Bu ayda özellikle sadakayı çoğaltmak lazım. İnsanların arasındaki münasebetler de güzel olmalı. Küskünlük, kavga, gürültü olmamalı. Barış ve huzur içerisinde geçirirsek Ramazan'ın feyzi, bereketi bizi olgunlaştırır.
Bu ayın faziletleri saymakla bitmiyor.
Yani bir insan oruç tutuyorsa uyuması bile ibadet olur. Bir hayırlı işe gidiyorsanız yürümeniz bile ibadettir. İftar sofrasında bir başka konuk aldınız, misafir aldınız, ona yemek ikram ettiniz. O da onun oruç sevabından size de geliyor aynısı eksilmeden. Oruçluya iftar ettirmek oruç tutmuş gibi ayrıca sevap kazandırıyor.
Oruç ayı yardımlaşma ve paylaşma zamanı. Ramazan'da israfa karşı da dikkat etmek önemli.
Oruç bizi korur. Biz orucu tutarsak oruç da bizi tutar. Gözümüzü, kulağımızı, kalbimizi, elimizi, ayağımızı tutar ve kötülüğe götürmez. Aynı anda iftar ediliyor, aynı anda sahura kalkılıyor. Bütün toplum, bütün şehir aynı anda hayatı yaşıyor. Bu da çok güzel bir birlikteliği, vahdeti, kardeşliği tesis etmek için büyük bir fırsattır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.